Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi beni özlüyor mu olacak? Bunun için öncelikle bir destemi karıştırıyorum. Ardından açılıma başlayacağım. Evet, bu konuyu düşünerek bakalım. Şimdi açılıma başlıyorum. Evet, buradaki kişi açıkçası genellikle ikili davranan bir insan. Yani size karşı başka ama sizin hakkınızda konuşurken başka konuşan birisi. Şimdi dolayısıyla bu insanı tabii ki de ilk etapta güvenilmez kılmış oluyor. Zor biri bir kere, çünkü bu tavırları, sürekli herkesi idare etmeye çalışma çabası, e, dengede tutmak istemesi, bir şekilde o sırada bazı şeyler içinden gelmese dahi sırf sorun çıkmasın diye veya e, işte bir şekilde böyle e, bazen hani konuyu kapatmak e, için e, tamam demesi ama içinden hayır demesi vesaire. Bu şimdi şöyle bir baktığımız zaman aslında şu, şu çıkıyor. İlk kısımdaki e, duruma gelelim. Size karşı başka konuşuyor. Yakın arkadaşlarına sizinle alakalı başka konuşuyor. Size karşı konuşurken nadan, böyle kendini ağırdan satan bir sanki tutum içerisinde. Ama arkadaşlarına sizinle ilgili konuşurken de işte onu gerçekten seviyorum ama işte şöyle şöyle davranıyor. Bir şey bulursa hani hemen eline bir açığımı bulursa hemen koz olarak eline alıp oradan beni işte oynatıyor falan gibi. Dolayısıyla aslında çok seviyorum ama işte kendimi de kaptırmak istemiyorum gibisinden. Ama size karşı bu sevgi lafını çok fazla geçirmiyor, öyle söyleyelim. Size de böyle sanki işte benim seçeneğim var, hani sen olmazsan da başkası olursun, bu kadar da bir şeyi işte hani olmuyorsa olmuyordur falan gibi size karşı da böyle davranıyor. Bu şekilde. Şimdi aklınızdaki kişi tabii ki dolayısıyla yapısı itibariyle ve dürüst olmaktan kaçınan, şeffaf olmaktan çekinen bir karakter sergilediği için ikili ilişki içerisinde açıkçası bir e, birliktelik yaşaması zor bir insan olarak çıkıyor. Tabii ki de bu e, durumları e, sizin de işte bir takım şeyleri işte hissetmeniz, fark etmeniz ama e, kendiniz bununla ilgili olarak hani e, tek başınıza gibi hissetmeniz. Yani ben bu ilişkiyi sanki tek kişilik yaşıyorum gibi hissediyorsunuz ve dolayısıyla da aklınızdaki kişiyle ilgili olarak e, yaşadığınız sorunlarda bir takım şeylere sanki sürekli sabreden taraf olma hali sizin için sıkıcı olmuş ve bundan sanki e, yavaş yavaş vazgeçmeye başlamışsınız. Ama yine de bu kişiyi de merak ediyorsunuz. İşte aklına gelip gelmediğinizi, özlediğini mi ya da ne yapacak vesaire gibi. Aslında sizin istediğiniz şey telafi. Yani yaşanan bir takım şeylerde kendi payına düşenleri en azından, ki çoğunluğu onda görüyorsunuz, problemlerde telafi etmesini ve sonrasında bir ilişkiye başlamasını. Ama aklınızdaki kişi geldiğinde de hiçbir şey olmamış gibi geliyor. Yani sanki sıradan bir gün ya da böyle sanki normal bir arkadaşına işte ne haber demek gibi sanki biraz böyle gelmiş ya da gelecek, Ee, öyle söyleyelim, yakın bir dönem içerisinde. Dolayısıyla da e, bu noktada ne yapacağınız, e, tabii kolektif olduğu için bu şekilde söylüyorum. Hani dolayısıyla ne yapacağınız sizin açınızdan da bir e, muamma. Hani anlık davranmak isteseniz o sırada e, sizin de ağzınızdan negatif bir şey çıkacak. Dolayısıyla biraz daha zaman aslında ikiniz için de daha iyi olabilir. Şimdi şöyle bir durum var ki e, aklınızdaki kişi aslında e, bir e, yani e, bu farklı davranmak ve sizin hakkınızda başkalarına aktardıklarını aslında daha dürüst açıklamalar olarak veriyor kartlar. Bu farklı davranmak onun aslında bir taktiği. Çünkü ilişki içerisinde yönetilmekten, karışılmaktan, sınırlandırılmaktan hoşlanmayan ve bundan sanki şikayetini işte söyleyen, sonrasında da buna uyum sağlayamayacağını görünce biraz böyle kaçak, kaçak işte kişiyi oynayan hani moda girmiş, öyle söyleyelim. O var ya meşhur replik işte Behlül Kaçar gibi, ama fark etmez yani hangi cinsiyet için dinliyorsanız sonuçta. Dolayısıyla bu şekilde çıkıyor. Sıkıya gelemiyor, gelmek istemiyor. Sizi daha böyle asgari alana çekmeye çalışıyor aslında biraz bunu yaparken de. E, Duygularını söylemekle ilgili olarak baktığımızda bunları çok nadiren duyarsınız ya da hissedersiniz. Aslında işte şey olsa e, tabii ki öbürleri de e, onu kolluyor aslında, onun yakınları. E, tam böyle onlara anlatırken hani duyma fırsatınız olsa, ama bu şekilde çıkmış oluyor. Şimdi baktığımızda şu andaki süreç içerisinde evet sizi çok net bir şekilde özlediğini söyleyebiliriz. Ancak sizi de bir şekilde masum da görmüyor. O şimdi diyor Güzel diyor ya da işte e, yakışıklı, dediğim gibi hangi cinsiyet için dinliyorsanız o da şimdi boş durmuyordur diyor. Yani başkalarıyla tanışıyordur, görüşüyordur. Bakma benden şüphe ediyordu ama o da şimdi boş kalmaz. Ya ona yazarlar, o yazmasa bile ona yazarlar. O da hiçbirine cevap vermemezlik etmez. Bir şekilde bana gelince de hani sanki e, böyle e, mazlum hani taraf olan hani gibi e, öyle söyleyelim. Karşısındaki insanı yani yakınan birisi olarak görmek istemiyor. Bu burç olarak da biraz böyle aslan burcu olabilir, bir ateş etkisi veriyor çünkü. Ee, öyle söyleyelim. Bir oğlak mesela olabilir, bir toprak e, oradan da e, <clears throat> mesela onun dışında bir terazilik vesaire. Yani bunlar e, havadan mesela hava grubundan e, güneş burcunda veya yükseleninde olabilir. Karşısındaki insan ne olursa olsun onun için daha dik duran taraf e, olmalı. E, belki bazen kendisi kadar ya da kendisinden biraz daha fazla olabilir. Yani yakınan, sitem eden, ağlaşan taraf olmamalı. Öyle olduğu zaman hemen kendi şeyleri aklına geliyor e, vesaire. E, dolayısıyla ben diyor nasıl başa çıkacağım falan. Dolayısıyla daha da bir ürkek hale gelmiş oluyor. E, ve bu şekilde e, ilişki içerisinde aslında bir e, bu ayrılık durumunu salıvermiş. Yani kendisi bundan sonrasında ne yapacağıyla ilgili e, bir karar verdi verecek ama henüz e, bir e, sonuca ulaşmamış. Çünkü e, esasına baktığımızda bu tek başına olma durumu e, onun da canını sıkmaya başlamış. Bir şekilde sizden sonra birisiyle böyle yakınlaşıyor gibi olmuş ama e, işte o noktada da e, hiç beklediği gibi çıkmamış. E, dolayısıyla bir şekilde e, oradan da kendi soğumuş. E, baktığımızda dolayısıyla bahsettiği gibi e, ya da dışarı karşı gösterdiği gibi herkes de e, yani e, tabii ki de onu beklemiyor. O kadar da alternatif yok esasına baktığımız zaman. Sonra başkalarıyla konuşmaları da olmuş. Sizi de merak ediyor bir taraftan ama yine de kendisi bir tavır koyarak sanki bir e, geri e, çekilir gibi olduğu için e, aslında biraz açıklamasız ya da manasız bir açıklamayla, yani bahane üreterek aslında bu ilişkiyi olduğu yerde bırakmış olduğu için oradan da yüzü yok esasında. Sizi her ne kadar merak etse de, özlese de ne yaptığınız Ve e, yalnız mısınız, hayatınızda biri var mı, bunları ne kadar e, böyle düşündüğünde rahatsız da olsa, hoşuna gitmese de bir başkasının varlığını sizin yanınızda vesaire, bunları dediğimiz gibi e, ayrılık durumunda öz eleştiride bulunmuş olduğu için e, bu noktada pek de yüzü ve cesareti şu an için en azından yok. Bunları size sormaya, öyle söyleyelim ama net bir şekilde dediğimiz gibi sizi düşünüyor, aklına geliyorsunuz ee, ve bir e, şey e, var aslında kafasında. Hani ben diyor mesela böyle bir zarf atsam mı? Yani işte görürse ne tepki verir, e, beni bir başkasıyla falan filan onu tetikler mi? Bunu da bir düşünmüş açıkçası. Öyle söyleyelim. Yani siz kızarsanız hoşuna gidecek. Yani demek istediğim o. Onun kafasındaki e, şey, kurgu bu. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolardan anında haberdar olabilmek için ekrandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.